Şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere değerli yazarımız Mehmet Şevket Eygi Bey'i kürsüye arz ediyorum. Buyurunuz efendim.
Selamun aleyküm. Bu kadar ulemanın, fukahanın, fudalanın içinde bana konuşma verilmesi doğrusu biraz garibime gitti. Sözün iyisi kısa olanmış, tabii kısa olmakla da bitmiyor, faydalı olanmış. Çok kısa birkaç kelime değil. Efendim bugün hatırasını gönüllerde canlandırdığımız Şeyh Kazım Efendi, ulemadan bir zattır. Ulema, Peygamber Efendimizin varisi, vekili ve halifesidir. Hangi ulema? Muhlis ulema. Çünkü ulema ikiye ayrılır. Bir hakiki ulema, ikincisi de ilimlerini benliklerine, dünyaya, paraya, menfaate alet edenler, bunlar ulema-i su'dur. Bunların peşinden gidilmez. Şimdi bu muhterem zat iki kanatla uçuyordu. Biri şeriat, diğeri tarikat kanadı. Zaten bir kanatla uçulmaz. Ben de kendisini İstanbul'a geldiğinde ziyaret etmiştim. Hakiki bir İslam alimi olduğu her haliyle anlaşılıyordu. Kendisini şu sekiz değere hizmete adamıştı. Birincisi Kur'an'a hizmet, ikincisi sünnete hizmet, üçüncüsü şeriata hizmet, dördüncüsü ümmete hizmet, beşincisi tabii o dolaylı şekilde oluyor, İmamet-i Kübra'ya hizmet. Efendim, altıncısı İslam ahlakına hizmet. Diğer ikisi şimdi hatırıma gelmedi, sözü de uzatmak istemiyorum. Bugün Müslümanlar, ehl-i sünnet Müslümanları Türkiye'de paramparça olmuştur.
Binlerce cemaat, tarikat, hizip, fırka, İslamcılık kolu ve şubesi. Bunların arasında hiçbir bağ yoktur. Bu binlerce irili ufaklı küçük parça veya büyük parça bir federasyon yahut konfederasyon çatısı altında da toplanmamışlardır. Mübarek Ramazanlarda bazı içkili beş yıldızlı lüks mekanlarda iftar ziyafetlerine patriklerin, papazların, pastörlerin, monsenyörlerin ve zangoçların davet edildiğini görüyoruz. Fakat İslam büyükleri senede bir kere bile bir ziyafet sofrasında toplanıp da sohbet ve muhabbet edemiyorlar. Şimdi şer kuvvetleri Müslümanları ehl-i sünnetten ayırıp bir İslam protestanlığı camiası içinde toplamaya çalışıyorlar. Protestanlık demek tefrika demektir. Bunu mecazi manada kullanıyoruz. Ülkemizdeki büyük dini felaketlerden biri, al eline bir Kur'an meali, bir de hadis külliyatı ve kendi kafana göre din hakkında hüküm var. Bu küfre kadar gidebilecek bir sapıklıktır. Men fesserel Kur'ane bireyihi fekat kefer. Ehl-i sünnet Müslümanlığında cahillerin, ilim bakımından yetersiz olanların din konusunda, Kur'an konusunda, ayetler konusunda tartışmaları haramdır. Bu belalardan kurtulmak için nazariyede var fakat uygulamada olmayan ümmeti tekrar kurabilmek için Müslümanların Allah'a, Resulüne ve ülül emre itaat etmeleri lazımdır. Ülül emir nedir? Ülül emir bu devirde muhlis ve gerçek ulema ve fukahadır. Binaenaleyh siz Siirtler burada Şeyh Kazım Hazretleri gibi ve onun benzerleri gibi İhlasla hizmet etmiş ulemaya ve meşayihe bağlanmakla, onlarla irtibatlı olmakla mükellefsiniz. Tabi Türkiye'de böyle birçok sevap var. Fakat dini siyasete alet eden, dini nefsaniyetine alet eden, dini adi ve süfli menfaatlerine alet eden, dini derahim ve denanire alet eden sefillerin peşinden gidilmez. Burada, buraya geldiğinize göre bu muhterem zatın muhabbetiyle süslenmiş olduğunuza göre ne mutlu size efendim. Yalnız alimleri sevmekle, kuru kuruya sevmekle iş bitmez. Alimlerin emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmak, çünkü onların emirleri ve yasakları Kur'an'ın, sünnetin ve şeriatın emirleri ve yasaklarıdır. Kendi kafalarından herhalde bir şey koyacak değil. Ve öğütlerini tutmak lazım. Bitiriyorum. Bir kardeşimizi göndermişler beni evden alıp buraya getirmek için. Yolda kendisine sordum. Siirt'te dini durum nasıldır dedim. Çok iyidir cevabını verdi. Ben bir kere verme peşin çok kelimesini kabul edemem. O biraz mübalağalı bir laftır. Siirt'te İslami durum iyi olabilir. Kendisine bir soru yönelttim. Dedim ki Siirt'te cuma ezanı okunduğu vakit Müslümanlar lokantalarını, pastahanelerini, kahvehanelerini, dükkanlarını, bürolarını ve iş yerlerini kapatıp da Allah'ı anmak için camilere gidiyorlar mı? Yok öyle bir şey dedi. Mekke, Medine'de olan bu şey Siirt'te yok. O zaman nasıl iyi oluyor Siirt efendim? Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Cuma ezanı okunduğu vakit Müslümanların alışverişi ve dünya işlerini bırakmalarını ve camiye gitmelerini emrediyor. Bu kesin bir emirdir efendim. Dört mezhepte de. Bugün Siirt'te ben gidip görmedim. Fakat İstanbul'da her hafta görüyorum. İstanbul bir İslam şehri. Cuma ezanı okunuyor. Lokantalar, kahvehaneler, pastahaneler, dükkanlar, bürolar hepsi açık. Sokaklar karınca gibi insan kaynıyor. Ve sonra efendim İstanbul'da İslamiyet ilerliyormuş. Bunu bir takım ahmaklara söyleyip inandırabilirsiniz ama ben kabul etmem efendim. Efendim başınızı ağrıttım. Cenab-ı Hak Resulullah Efendimizin Ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin ve her devirde gelip geçmiş, kendilerine Allah'ın izniyle şefaat imkanı verilmiş kimselerin şefaatlerine nail kılsın bizi efendim. Selamun Aleyküm.
Değerli yazarımız Mehmet Şevket Eygi Bey'e bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.